TÜİK'e göre enflasyon yüzde kırk dört nokta otuz üç. Sayın Akbaşoğlu, sizin asgari ücret zammınız ne kadar? Yüzde otuz. Emeklilere yaptığınız şu anda on dört nokta en düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olması oran olarak neye tekabül ediyor? Yüzde on beş nokta yetmiş beş. Neyi konuşuyoruz ya? Siz ayda on dört bin lirayla geçinebilir misiniz? Şurada herhangi bir arkadaşımız ayda on dört bin lirayla geçinebilir mi? Kiralara yüzde elli sekiz zam yapılmış. Siz niye o zaman vergileri, harçları yüzde kırk dört oranında geri topluyorsunuz? Yeniden değerlenme oranı niye yüzde kırk dört? Onu yüzde kırk dört kendi alacağını devlet yüzde kırk dört zam oranıyla alacak ama vereceğine gelince yüzde on beş. Hak mı, reva mı ya? Bir kilo et kaç para Sayın Akbaşoğlu? Alınabiliyor mu? Emekli bir kilo et alabiliyor mu? Çocuğuna bir kilo süt alabiliyor mu bir asgari ücretli çalışan? Bir de neymiş? İstihdamın devamından yana tercihte bulunmuşlar. Ya siz zaten patronların sırtını sıvazlaya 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 kölelik düzeni kurdunuz. Asgari ücret dediğiniz kölelik düzeni. Bu ülkede çalışan sınıfın, çalışan işçinin, emekçinin yüzde altmışı asgari ücrete çalışıyor. Asgari ücret bir genel ücret olmuş durumda ve siz onu en aşağıya çekmiş durumdasınız. Arkadaşlarımız kürsüden altın hesabını, ekmek hesabını yaptılar. Daha nasıl anlatalım yani size bu zulüm düzeninizi? Ya bir dönün, bir çarşıya bakın, pazara bakın, bir Ayşe teyzeyle konuşun. Bir gün gidin bir kilo sebze alın pazardan ya. İnsaf yani. Yüzde kırk dörde ben alacağımı tahsil ederim, yüzde otuzu da işçiye, emekçiye reva görerim. Böyle bir şey olur mu? Niye getirip mecliste yasallaştırmıyorsunuz? Niye meclisteki milletvekilleriyle müzakere etmiyorsunuz? Bu ülkenin meclisi niçin var? Bu milletvekili, altı yüz milletvekili niye seçildi? Madem siz her şeyi biliyorsunuz, her şeye karar verecekseniz biz niye burada oturuyoruz?